Geçtiğimiz haftalarda Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilen yüz nakliyle birlikte organ bağışı ve organ nakli bir kez daha gündeme geldi. Gündemde bu alandaki ilginç uygulamalardan biri var. Şimdi adı çapraz organ nakli. Bu yöntemle örneğin hastanede eşine böbrek vermek için yatan bir vatandaş o böbreği eşine değil de hiç tanımadığı bir başka hastaya vermeyi kabul edebiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Tayfun Öçal kısa süre önce bu nakli gerçekleştiren doktor ve hastalarıyla konuştu.
Çapraz organ nakli Türkiye'de yaklaşık 10 yıldır uygulanan bir yöntem. Anlatınca aslında karmaşık görünen ancak uygulandığında birçok kişinin hayatını kurtaran bir yöntem aynı zamanda. İşte biz bugün TRT Haber gündemde çapraz organ naklini masaya yatıracağız, onu konuşacağız. Kimler üzerinden daha geçtiğimiz sene bu ameliyatı gerçekleştirmiş, hayatları kurtulan iki kişi üzerinden, aynı zamanda onların hayatlarını bu yöntemle kurtaran iki yakını da burada. Ben önce onları tanıtacağım. Muazzez Batmaz ve İbrahim Batmaz 12 yıllık iki evli çift. İbrahim Bayındır ve Mustafa Bayındır iki kardeş. Her iki İbrahim Bey'in de böbrek yetmezliği sorunu vardı kronik olarak ve böbreğe ihtiyaç duyuyorlardı. Muazzez Hanım kendi eşi İbrahim Bey'e böbreğini vermek için hastaneye geldi. Diğer kardeşler İbrahim Bayındır ve Mustafa Bayındır da hastaneye geldiler. Birbirlerini tanımıyorlardı. İki kardeşi arasında uyum sorunu yaşandı. Bu yüzden devreye doktorlar girdi ve onlara çapraz organ naklini önerdiler. Ve Muazzez Hanım hiç tanımadığı İbrahim Bey'e, eşine değil hiç tanımadığı İbrahim Bey'e böbreğini verdi. Ve Mustafa Bayındır da Muazzez Hanım'ın eşi İbrahim Bey'e böbreğini verdi ve çapraz organ nakliyle hayatlarını kurtarmış oldular. Evet, anlatınca işte böyle karışık ancak bir de sizden dinleyelim, nasıl oldu?
Ben daha doğrusu buraya başvurduğumda kayınpederi getirmiştim önce. Sonra onun olmadı, anjiyo olması lazım dediler. Ben sonra yaşlılığından dolayı doktora söyledim, ben vermek istiyorum dedim, bir şey olur diye. Ondan sonra doktorum sağ olsun Süleyman Bey uyduğu halde dedi, bu hastaya da lazım dedi böbrek, kabul ediyor musun vermeyi? Ben de tamam dedim, kabul ettim. Daha sonra işte nakil oldular. Gerçekten çok heyecanlıyım. O gün ameliyattan sonra çıktığımda o kadar duygulandım ki.
Hiç tanımadığınız birine gitti böbreğiniz.
Yani ağladım. Evet, tanımadım. Sonuçta onun da bir hayat daha kurtulacak şansı yoktu. Gerçekten hep zaten pozitif baktım bir de.
Her şeyin iyi olacağını düşünüyordum. Gerçekten de öyle oldu. Ameliyattan çıktıktan sonra da o kadar duygulandım ki yani yeniden doğmuş gibi bakıyorum, böbrek de çalıştı. Hemen çalıştı yani.
Evet. Sizin böbreğinizi alan İbrahim Bey'e dönelim ben.
Evet.
Siz umutsuzdunuz çünkü kardeşiniz size böbreğini vermek istiyordu. Ancak bir uyum sorunu yaşandı.
Evet. Evet.
O an ne hissettiniz ve sonrasında hiç tanımadığınız birinin size böbreğinin geleceğini duyduğunuzda ne hissettiniz?
Tabii bu kelimelerle ifade edilecek bir şey değil. Burada kelimeler resmen kifayetsiz kalıyor yani. Ama ben kısaca şöyle özetleyeyim hikayeyi. Esasında ailemde büyük abimin kan grubu benimle tutuyordu. 12 yıl boyunca biz bu anlamda diyalize girmeyip direkt nakil düşüncesindeydik. Lakin ameliyat aşamasından önce ciddi bir operasyon geçirmesi itibariyle abimin bu planlarımız alt üst oldu. İşte burada ne yapacağımızı tam düşünürken Medikal Park Hastanesi'ne geldik ve kadavradan işin gerçeği bir nakil gerçekleştirebilir miyiz düşüncesiyle müracaatta bulunduk.
Bir bekleyişe girdiniz yani.
Bir bekleyişe girdik. Evet, ne olacak diye düşünüyorduk. Karamsardık işin gerçeği. Ailede gönüllü, abim başta olmak üzere ailenin diğer fertleri böbrek vermek için hepsi gönüllüydü. Lakin kan grubumuz tutmuyordu. İşte o safhada sağ olsunlar Medikal Park'taki değerli doktorlarımız Serdar Bey, Süleyman Bey çapraz nakille bu işi çözebileceğimizi söylediler. Daha sonra Batmaz ailesi karşımıza çıktı.
Size yardımcı olun.
Evet, yani ikinci ailemiz diyelim. Ondan sonra kan gruplarımızın tutması, değerlerin, dokuların uyuşması sonucu karar verdik ve bu karar aşamasından sonra kısa sürede 2 gün sonra ameliyat olduk. Yani geçen sene Mart ayı itibariyle ameliyat olduk. Ondan sonra 12 yıl boyunca çekmiş olduğum dertlerden kurtulduk.
Dertlerden kurtuldunuz.
Bugün aktif bir şekilde işimize devam ediyoruz. Bu süreçte tabii bize başta Batmaz ailesi okey vermesiyle birlikte abimin olayı kabul etmesi, doktorlarımızın operasyonda yardımcı olması, ailem ve destek veren işte tüm herkese çok teşekkür ediyoruz. Yani sıfırdan yeni bir hayata başladık. Şimdi sanki hiç bu hastalığı yaşamamışçasına hayatımıza kaldığımız yerden gayet mutlu bir şekilde devam ediyoruz. Dostlar edindik bu vesileyle de.
Size çok geçmiş olsun diyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum.
Burada İbrahim Bey adaşınıza, aslında ameliyattan önce hiç tanımadığınız adaşınıza dönüyorum.
Evet, evet. Evet.
Eşiniz de Muazzez Hanım tabii böbreği veren kişi olduğu için kabul etti. Dolayısıyla siz de kabul etmiş oldunuz ama siz o anda ne hissettiniz? Yani eşiniz tam size böbreğini verecekken bir başkası devreye girdi, ona gitti böbreği. Size başkası verecek denildi. Sizin hislerinizi merak ediyorum ben çünkü siz hastaydınız.
Evet, ben o dönemde ilk başta konuda biraz mütereddit durumdaydık. Eşimle konuştuk, olayı istişare ettik aramızda. Sonra bir başka birinin, bir başkasının da hayatının Diyaliz aşamasına girmeden kurtulacağını öğrendikten sonra eşimle beraber bu yöntemle nakil olmaya karar verdik. Çok da iyi yaptığımızın bir inancındayım şu anda. Çünkü bir dost kazandık.
Hem siz kurtuldunuz hem başkası.
Hem de evet ben de kurtuldum. Çünkü ben uzunca bir süre 3 yıla yakın diyaliz gördüm. Bu süreç içerisinde çok yan hastalıklarla uğraştım. İbrahim Bey'in böyle bir şey <laughs> yaşamadan hayata tutunmuş olması beni çok mutlu etti.
Şimdi size de geçmiş olsun. Bu dörtlü zincirin son halkası da Mustafa Bayındır.
Evet.
Kardeşiniz için gelmiştiniz.
Evet.
Sizin dışınızda şeyler gelişti. Bir anda böbreğiniz bir başkasına gitti. Siz nasıl hissettiniz?
Şimdi ben gönüllü gelmiştim. Kardeşime böbreğimi verecektim. Fark etmezdi kim olursa olsun.
Her halükarda böbreğinizi verecek.
Yeter kardeş. <laughs> Tabii kardeşim iyi olsun. Tabii bu şeyde İbrahim Beylerle tanıştık. Onlar da kendileri vereceklerini söyleyince gönül razılığıyla verdik. Şu an iki tane can kurtardık. Memnunuz.
Ne güzel, geçmiş olsun. Şimdi bakın, gerçekten anlatınca çok karışık demiştik.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu karışık operasyonu gerçekleştiren ekibin üyeleri yanında şu anda Doçent Doktor Serdar Kaçar. Siz de aynı zamanda Organ Nakli Merkezi'nin başkanısınız. Hastalarımızı dinledik önce, sizi sona bıraktım. Size bu vakalar geldiğinde nasıl karar verdiniz Süleyman Bey ile Doktor Süleyman Tilif'le birlikte ve nasıl gerçekleşti bu operasyon?
Şimdi biraz önce sizin de dediğiniz gibi aslında biz buna yıllar önce karar verdik. Yaklaşık 10 yıl önce Türkiye'ye çapraz nakil yöntemini getirmeyi kafaya koyduğumuzda uzun tartışmalar, düşünceler sonucunda karar verdik ve dediğiniz gibi yaklaşık 10 yıldır çapraz nakil yöntemini uyguluyoruz ve o gün tartışmalar yaratan konunun bugün Sağlık Bakanlığı'nın gündeminde olması ve ulusal bir çapraz nakil bekleme listesinin oluşturulması bize ayrıca bir mutluluk veriyor. Batmaz ve Bayındır ailelerinin çapraz nakil operasyonu biraz daha değişik aslında.
Bayındır aile.
Bu gönüllü çapraz. Yani Muazzez Hanım eşine böbrek vermeye geldi. Yapılan tetkiklerinde hiçbir problem yoktu. Aslında Muazzez Hanım'ın böbreği eşine uygundu.
Verip gidebilirlerdi değil mi?
Verip gidebilirlerdi. Biz kendisine anlattık. Dedik ki bir İbrahim Bey daha var. Onun da kardeşi var. Ama onun kardeşinin kan grubu uygun değil. Eğer Muazzez Hanım gönüllü olarak bu operasyonu kabul etmeseydi İbrahim Bayındır'ın nakil olması mümkün değildi. Gönüllü olarak çapraz nakili kabul ettiler ve iki kişi birden sağlığına kavuşmuş oldu. Ben bu konuda ciddi bir araştırma yaptım. Yani bugüne kadar dünya literatüründe gönüllü çapraz nakil ameliyatı var mı diye ben rastlayamadım.
Dünyada sadece Türkiye'de uygulanan bir yöntem gönüllü çapraz. Bu sanıyorum verici olan kişilere de ayrı bir haz veriyor. Yani sadece kendi akrabasını, eşini, kardeşini değil, başka bir kişinin daha yeniden hayata başlamasını, yeniden üretmeye başlamasını, çalışmaya başlamasını, su içmeye başlamasını sağlamış oluyor. Biz de bunlara aracılık ettiğimiz için tabii ki mutlu oluyoruz.
Serdar Bey, örnekler çok az dediniz. Bunun sebebi hani uyum sorunu yaşamayan olan ikilinin ikna olması mı zor? O yüzden mi?
Aslında ikna olmasında değil de bu yöntemi herhalde akla getirmekle başlıyor iş. Biz yaklaşık bir yıldır sanıyorum, bir yıldan fazla zaman oldu. Bu gönüllü çapraz yöntemini uyguluyoruz ve bugüne kadar da 29 kişiyi bu şekilde ameliyat ettik. 29 baktığınız zaman rakamsal olarak çok bir anlam ifade etmiyor ama 29 kişinin hayatını ifade ediyor. Ve yaptığımız nakillere de baktığımızda nakil sayısını, böbrek nakli sayısını %10 civarında arttıran bir yöntem. Hiç de azımsanmayacak bir oran diye düşünüyorum.
Şimdi Doktor Süleyman Tilif'te hiç birbirlerini tanımayan kişileri organ kardeşi yapıyorsunuz bir nevi, değil mi?
Evet, doğru söylediniz. Aslında burada çok güzel yıllarda övündüğümüz, gerçi zaman zaman bunu gerçekleştiremesek de övündüğümüz bir olayın gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Yani o insanımızın arasındaki dayanışmanın, yardımlaşmanın bir örneğini görüyoruz. Biz bu çapraz nakli anlatırken imece diye bazen halkımızdan böyle tepkiler geldiği zaman, tanımlama geldiği zaman çok mutlu oldum ve çok sık da kullanmaya başladım. Bir imece yönteminin özelliğini görüyorsunuz. Yani biz böyle hastalarımızı önce kayıt altına alıyoruz. Sonra uygun hastalara bu teklifi yapıyoruz. Tabii ki burada bu dayanışmanın en yüksek kesimini görüyoruz. Çünkü büyük bir gönüllülük, yüce gönüllülük gerekiyor bunun için. Bir sevgi gerekiyor. İnsanı sevmek gerekiyor. Empati yapmak gerekiyor. Yani ben nasıl, yani şöyle bir sorun yok burada. Ben nasıl olsa olacağım. Başkasından bana ne bir anlayışı değil, tam tersine. Ben o acıları çektim, başkası çekmesin anlayışı var. Ben su içemiyorum, o içemesin değil, ondan bana ne değil, o da içebilsin. Ben haftanın 7 günü normal bir insan gibi yaşayabileceğim, ötekisi de yaşasın anlayışının sonucu olarak gerçekleşen bir şey. Burada dediğim gibi kayıt altına alıyoruz, uygun hastalara naklini yapıyoruz. Çok önemli bir şey. Hastalarımız vericisi varsa lütfen kan grubu uymuyor, doku grubu uymuyor diye endişeler olmasın. Gelsin, biz uygun yöntemlerle bunları buluşturuyoruz, nakillerini yapıyoruz. Ve siz de gördüğünüz gibi ki bu konuda dünyadaki çalışmalar da dahil, bizim kendi çalışmamız da dahil, Verici adayına en ufak bir şey olacak olursa kesinlikle bu nakil gerçekleşmiyor. Bizim için asıl önemli olan vericinin hayatıdır. Verici sadece ve sadece herhangi bir ameliyat, bir safra kesesi ameliyatı gibi olacaksa bu nakil işlemini gerçekleştiriyoruz. Yoksa yapmıyoruz. O konuda da gönüller rahat olsun.
Yani bu işe gönüllü olan birisi mutlaka hastaneye gelsin diyorsunuz. Kendi yakınına, akrabasına veremeyecekse bile biz bir yöntem buluruz, başkasına veririz o böbreği, ihtiyaç duyan yakınına da başka yerden buluruz diyorsunuz, değil mi? Özeti bu.
Kesinlikle çok haklısınız.
Kanunlar çerçevesinde, yönetmelikler çerçevesinde.
Tabii ki evet, kanunlar.
İkna ediyorsunuz değil mi siz insanları aslında?
Şimdi <laughs> ikna kelimesi bilgilendirme. İnanın o kadar çok yanlış bilgiden dolayı nakil olamayan hastamız var ki. Çok basit bir örnek vereyim. Bir gün Zonguldak'tan bir hasta geldi. 35 yaşında, genç bir insan. 6 yıldır diyalize giriyor ve annesi böbrek verecek. Peki dedim, sen 6 yıl neyi bekledin? İşte yanlış bilgilerden. Sen annen yarım olur, sen çalışamazsın, zaten bu böbrek çalışmaz gibi olmamış. Peki şimdi neden geldin dedim. Bir arkadaşımıza siz nakil ettiniz ve o hastam, o arkadaşım şu anda fabrikada işçi olarak çalışıyor.
Örnek olunca tabii.
Ben de nakil olup evimin ekmeğini kendim getirmek istiyorum. Kimseye muhtaç olmadan eşimle beraber, çocuğumla beraber kana kana su içmek istiyorum dedi ve şu anda fabrikada işçi olarak çalışıyor.
Ne güzel. Şimdi Serdar Bey, anlatılanlardan şunu çözdük. Çok Türkiye'ye özgü bir yöntem gibi görünüyor değil mi? Yani İMC, duygusal olarak olaya yaklaşmak, işte dostluk, yardım etme duygusu falan. Acaba bu çok Türkiye'ye özgü görünen yöntem bu şekilde dünyaya bizden yayılabilir mi?
Yayılırsa bizden yayılmış olacak zaten. Başka uygulandığını bildiğimiz bir yer yok. Aslında çapraz nakil yöntemi ilk Kuzey Kore'de, Güney Kore'de çıkmış bir yöntem. Kadavradan bağışların neredeyse hiç olmadığı bir ülkede. Çapraz nakil yöntemi kan grubu uyumsuzluğu nedeniyle mecburen birbirleri arasında böbrek takası yapılan bir yöntem. Ama burada bir mecburiyet yok dediğiniz gibi. Biraz daha bizim ülkemize, bizim insanımıza has bir yöntem olabilir. Biraz önce Süleyman Bey'in de bahsettiği gibi yani sadece nakil olmak değil, burada kendi işini görüp kendi hastasını sağlığına kavuşturmak değil, bir başkasını da düşünebilmek, onu da anlayabilmek, onun yaşantısına da katkıda bulunabilmek var bu çapraz nakil yönteminde. Umarım bütün dünyaya bu konuda örnek olabiliriz.
Şu anda organ nakli merkezinin girişinde bulunuyoruz ve burada bir sürü kişi bekliyor. Büyük ihtimalle çoğunluğu ya organ bekliyor değil mi? Ya böbrek bekliyor yahut da vermek için burada. Aslında burada bekleyen hastaların yüzlerinden de konunun ne kadar önemli olduğunu anlamış oluyoruz değil mi?
Tabii çok önemli. Bir kere bir sağlık açısından önemli. Diyalizle böbrek nakli arasındaki fark. Bir kere diyaliz son dönem böbrek yetmezliğinin bir tedavisi değil. Bir hayatı idame ettirme yöntemi. Son dönem böbrek yetmezliğinin tek bir tedavi yöntemi var. O da böbrek nakli. Ve aralarındaki diyalizle böbrek nakli arasındaki yaşam oranları da neredeyse 2,5 kat. Yani bugün 100 kişiye böbrek nakli yaparsanız 10 yıl sonunda bunların 75 tanesi hayatta kalırken bugün 100 kişiyi diyalize alırsanız 10 yıl sonunda maalesef 35 tanesi hayatta kalabiliyor. Bunun yanı sıra ülke ekonomisine katkısını da unutmamak gerekiyor böbrek naklinin. Maliyet olarak da 5 yıllık maliyeti böbrek naklinin diyaliz hastasının maliyetinden yarı yarıya daha az. Hem sağlığına kavuşturup daha uzun yaşamalarını sağlamış oluyoruz insanların, hem de ülke ekonomisine katkımız oluyor.
Anladım. Teşekkür ediyoruz. Ben son olarak evet size dönüyordum ben de. Şu yarım kalma meseleyle ilgili evet çok kısaca süremizin sonuna geldik.
Evet, söyleyeceğim çok şey var da.
Özellikle siz buraya gönüllü olarak eşiniz için gelip sonra ikna olup bir başkasına veren, bu açıdan diğer üç isimden ayrılıyorsunuz belki de.
Evet.
Gönüllü olan siz olduğunuz için soruyorum. Şu yarım olma meselesiyle ilgili buradan böbreğini vermek için düşünen ancak ikna olamayan kişilere ne söylemek ister?
Benim annem de aynı zamanda istemiyordu. Ona danışmadan geldim. Hatta kızım yarım olacaksın diyordu. Buradan annemi de öpüyorum. Yanlış anlamasın. Halen söylüyor bana. Onu anlatamıyorum.
Bu algı annenizde bile vardı.
Bir de Türkiye'de çok bilgilendirilmiyor hastalarımız. Çoğu insan var böbrek nakli. 70 milyon hastamız var herhalde. 70 bin pardon. 70 bin hastamız var. Gerçekten yani tek böbrek insana yetiyor. Bağışlasınlar, hayat kurtarsınlar. Yani anneler, babalar, kardeşler, yani hiç vermeyenler çok var. Lütfen versinler. O kadar mutlu oluyor ki insan yani bağışladıktan sonra. Hiç olmazsa ölmeden bağış yapsınlar. Bedenleri çürümesin.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hepinize geçmiş olsun tekrar. Sağ olun yayınımıza da katıldığınız için. Evet, aslında organ nakli birçok açıdan çok uzun süre konuşulacak bir konu. Çok çeşitli kolları var. Biz bugün çapraz organ naklini gündeme getirdik. Çünkü çok daha aslında basit yöntemlerle çok daha fazla kişinin hayatını kurtaran bir yöntem. Üstelik de çapraz organ naklinin gönüllü olan bölümüyle ilgili konuştuk. Bizzat bu olayı yaşayanlar konuklarımızda, operasyonu gerçekleştiren doktorlar konuklarımızda. İstanbul'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.